Birleşmiş Milletler Paneli küresel ısınmanın küresel gıda zincirine oluşturduğu tehdit hakkında ciddi bir uyarı yaptı. Küresel ısınma sıcaklığın artmasıyla beraber bitlerin, pirelerin ve sivrisineklerin yeni bölgelere yerleşmesine olanak sağlıyor. Bununla beraber yanlarında hastalık getiriyorlar. Bilim adamları dünyanın en yüksek zirvelerinden okyanus tabanına kadar dünyanın hiçbir yerinin iklim krizinden kaçamayacağı konusunda uyarıyor.
Küresel ısınma her yerde. Küresel ısınma hakkında bir şey işitmeden, görmeden etrafına bakamazsın. Doğal veya organik kuvvetler yüzünden iklimlerdeki sürekli değişime küresel ısınma adı verilir. Bu değişim dünyamızı çok şiddetli bir şekilde etkiledi ve etkilemeye devam ediyor. Ortaya çıkan bu etkiler tür çeşitliliğinin azalmasından hava ve su kalitesinin azalmasına kadar iklim ve tabiat üzerinde farklı etkiler yaratabiliyor. Ancak doğanın insanları etkilemesi ve insanların doğayı etkilemesi hepimiz için en büyük tehlike olabilir. Çünkü bu durum insan sağlığını etkileyebilir. Harika Abaco Adası şimdi harabeler içinde. Yolları su basmış ve insanlar ne yapacaklarını bilemiyor. İklim ve sağlık uzmanları küresel ısınmanın kendi başına sağlık sorunlarına yol açmadığını söylüyor. Ama iklimlerdeki değişim hastalık vektörlerinin daha adapte olmasına ve doğal afetlere sebep olabilir. Her faktör önemli olsa da iklim değişikliğinin salgın hastalıkların yayılmasındaki etkisine özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Birkaç on yıldır doğal afetlerden ve salgın hastalıklardan kaynaklanan ölüm sayısı düzenli olarak artıyor. Bulaşıcı hastalıkların yüzde on yedisi vektörlerden çıkan hastalıklar oluyor ve bu hastalıklar yılda yedi yüz binden fazla ölüme sebep oluyorlar. iki bin on sekizde yapılan bir çalışma en ölümcül hayvanın beklediğimiz bir şey olmadığını ortaya çıkardı. Dünya üzerinde insan ölümlerinin artmasında en büyük paya sahip olan hayvan, malaryadan dört yüz otuz sekiz bin, dang hummasından da yirmi bin kişinin ölümüne sebep olan sivrisinek. Sivrisineklerin etkileri iklim değişikliğiyle beraber daha da yayılıyor. Şimdiye kadar iklim değişiminin sadece güneydeki etkilerinden bahsettik ve şimdi biraz da kuzeydeki etkilerine değinelim. Daha ılık bir dünya, tropikal ve yarı tropikal böcekler ve taşıdıkları hastalıklar için daha yaşanabilir bir ortam yaratacak. Dünyada ortalama sıcaklık arttıkça sivrisinekler daha yüksek seviyelerde ve enlemlerde daha başarılı bir şekilde üreyebilecekler ve hayatta kalabilecekler. Ortalama sıcaklık arttıkça sivrisinekler ve vektörler ekvatordan daha uzakta yaşayabilir hale gelecekler. Ve hatta şu anda bile Amerika'da Zika taşıyan sivrisineklerin yaşama sürelerinin arttığına dair kanıtlar var.
Saint Louis beyin iltihabı genellikle Amerika'nın batısındaki sulak tarım arazilerinde görülür. Robert'ın da anlattığı gibi sıcak iklim desenleri kuzeye doğru ilerledikçe sıcak mevsimlerin daha uzun sürmesini sağlayacaklar. Kolak'ın dediği gibi hastalık taşıyan sivrisinekler daha doğuda yaşamaya adapte olup daha fazla bir bölgede görülmeye başlayabilirler. Bu beyin iltihabından daha büyük bir sorun. Bat Nil virüsü, dang humması ve chikungunya hastalıklarını taşıyan sivrisinekler belirlediğimiz alanların dışında daha yüksek ve alçak seviyelerde yaşayabilir ve bu durum açık alanlarda çalışan ve sık sık seyahat eden insanların habersizce bu hastalıkları kapmalarına ve yaymalarına sebep olabilir. Her ne kadar iklim değişikliği sağlığımızı birçok yönde etkilese de bu etkilerden korunmak için birçok yöntem var. Birçok devletin afetlere önceden hazırlanmak için kar amacı gütmeyen organizasyonları en önde tutması bunlardan birisidir.
İklim değişikliğinin sağlığımıza etkilerini gösteren birçok kampanya yapıldı. Eğitimle topluluklar kendi yapabilecekleri iklim değişikliği ile alakalı sorunları ve çözümleri öğreniyorlar. Hastalık Kontrol Müdahale Merkezleri gibi devlet organizasyonları atmosferdeki değişimin ve salgın hastalıkların riskini ve adapte olmak için neler yapabileceğini anlatan iklim değişim toplulukları nasıl etkiler gibi videolar yaptı. Küresel Sağlık Medya Projesi gibi diğer gruplarda salgın hastalıkların sürekli değişen dünya sularında birçok dilde ve lehçede insanlar tarafından anlatan animasyonlar yaptı.
Bir litre güvenli su. Gözyaşı gibi tadı vardı. Çok tuzlu değil. Belki de babamın son günleriydi. Babamın gözlerimin önünde öleceğinden korktum. Ama biraz güçlü hissetmeye başladığında onun iyileşeceğini anlamıştım. Kendisini biraz toparlayıp dışarıya çıkabildi nihayet. Temiz olmayan ellerle yemek yiyen bir adam vardı. Hemen ona sabun uzattım. Ellerini yıkadı ve temizledi. Bizler de ten koruyucularıyla veya sabunlarla kendimizi sivrisinekler gibi veya virüslerden koruyabiliriz. Ailemiz olmayan ortamlarda dikkatli davranarak, çevreci olarak yerel devleti, ulusal devleti iklim değişikliğine adapte olmak için cesaretlendirerek. Bu bizim ellerimizde. Sen ne yapmak istersin?